Resmi ruhsatı olan, üzerinde kullanma tarihi olan, miligramı olan, ruhsatı olan şeylerin bile faydasızlığını bizim burada konuşmamız lazım. Bir örnek vereyim daha iyi anlayabileceğiniz şekilde. Birisi bir ürün çıkarıyor. İşte bu söylediği, biraz önce konuşulduğu gibi zayıflamaya iyi geliyor, saç dökülmesine iyi geliyor, sivilceye geliyor. Yani bunlar herkeste olabilen şikayetler. Bakıyorsunuz bu ürünün içinde ne var? İşte keten tohumu var, maydanoz yaprağı var, üzüm çekirdeği var, nar ekşisi var. Ve üzerinde yazdığı miligramlar var şu kadar. Bunlar araştırılıyor. Bakılıyor ki hakikaten şu kadar miligram işte keten tohumu, 3 tane maydanoz yaprağı, 10 mililitre nar ekşisi var. Hepsi doğru. <coughs> Fakat sizin buna verdiğiniz para ile diyelim ki 5 lira bu 50 lira bu ürün. Sizin bununla bunun 10 mislini 100 mislini almanız mümkün. Bütün olay burada ticari. Gerçekten bunların bir zararı olmayanlar da olabilir ama şunu özellikle söylemek istiyorum. Hiçbir bitkiyle bir hastalığı önlemek veya bir hastalığı o bitkiyle tedavi etmek diye bir şey yoktur. Bugüne kadar tıpta böyle bir bitkinin varlığı keşfedilmedi.
Yani her şeyi tedavi eden mucize tedavilere hiçbir zaman lütfen itibar etmeyin. Ama biz burada şunu konuşuyoruz. Diyoruz ki hocamız çok güzel söyledi. Sizin bir aktardan, bildiğiniz o güvenilir yıllardır size bir şeyler satan aktardan çok uygun fiyata alabileceğiniz bir baharatı, bir otu size karışım halinde yüzlerce binlerce liraya satabiliyor insanlar. Lütfen bunlara aldanmayın. Çünkü bizim demin dediğimiz gibi baharatçılarımız, aktarlarımız zaten çok geleneksel şeyler. Onlar bizim kullandığımız insanlar, müesseseler.
Otlar zararlıdır'a mı geldik? Bunu bize tekrar anlatır mısınız? Miktarı, ne kadar verildiği, farklı ilaçlarla etkileşimi, neleri göz önüne almak gerekiyor?
Evet. Tabii şimdi bence insanların aklı karıştırıldı bütün dünyada. Her zaman doğduğumuzdan beri yediğimiz, içtiğimiz şeyleri böyle masada görünce hepimizin böyle bu karaciğerime mi dokunacak, bu tansiyonumu mu çıkaracak, bu böbreğimi ne yapacak diye hepimizin aklında şüpheler gelmeye başladı. Hepimiz şunu yersem işte kolesterolüm düşecek, bunu yersem astımım geçecek diye böyle adeta bir bitki çılgınlığı yaşıyoruz. Bu böyle şeylere hiç gerek yok. Bu konuda yazılmış böyle koca koca kitaplar var. Bence hiç bunlara gerek yok. Bizim hepimizin yüzlerce yıldan beri yediğimiz, içtiğimiz, doğduğumuz günden beri tükettiğimiz gıdalar, besinler var. Biz bunları mevsiminde olanları makul ve mantıklı miktarlarda yiyeceğiz. Yapacağımız şey bu. Hiçbir bitkiden, hiçbir sebzeden, ottan, çöpten bir mucize beklememek lazım. Okuduğunuz zaman çörek otunun bile onlarca hastalığa iyi geldiğine dair bilgiler bulabilirsiniz. Hiç önemli değil. Çörek otu tabii ki faydalı, hepimiz kullanıyoruz ama hiçbir bitkiden özel bir fayda beklememek lazım.
Peki.